Ne yapıyorsun arkadaşım sen ya?
Tabii.
Buyurun benim.
Senin ne işin var oğlum burada?
Görmüyor musun, uyuyorum ya. Uyumaya çalışıyordum daha doğrusu sen gelene kadar.
Peki sen ne zaman eve geldin?
Dün gece geldim de çok geç saatte geldim. Seni uyandırmak istemedim.
İyi, Allah razı olsun da sen eve nasıl girdin?
Anahtar yaptırdım ya arkadaşım.
Anahtar yaptırdın ve benim bundan haberim yok.
Saçma saçma konuşma be. Şimdi söylüyorum ya. Ayrıca da saat kaç oldu ya?
Bu herif niyeti bozdu Beşer. Hepten yerleşecek galiba eve.
Hiç sorma abi ya. Vallahi ben de ondan korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Saati öğrenmekten mi korkuyorsun? Ne saçma sapan bir adamsın sen ya.
Ne?
Uyanamadın galiba sen. Elim açığı yok mu?
<laughs> Bak gördün mü? Yerleşti bile.
Saçmalama de ya, tövbe de ya. Ne alakası var de, kurban olduğum ya.
Ne demek ne alakası var? Sabahları ben başka bir şeyle kahvaltı edemiyorum. Bilmiyor musun?
Çok affedersin, gerçekten çok affedersin. Bunu ben bilmiyordum, bana da sürpriz oldu. Ee, Tapir kardeş, yanlış anlama da sen bu eve yerleşmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Geliyor, geliyor, geliyor. Aletimi ver bana. Enter'e girmem lazım.
Ne geliyor oğlum, ne geliyor?
Aletimi ver.
Manyak mısın lan sen?
Aletimi ver sen bana. Aletimi ver. Aletimi ver. Enter'e girmem lazım.
Ay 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 ay.
Enter'e girmem lazım. Enter'e girmem lazım.
Zıkkımın kökünü gir ha vallahi ya. Allah senin belanı vermesin ya. Başıma... Hayvan! Allah belanı versin seni.
Eyvah, içine virüs girmiş bu çocuğun Beşer. Yanmışsın sen.
Bırak dursun Gayip abi, zaten yeterince girmiş. <laughs> Ne oldu lan manyak? Oğlum sen benden de manyak çıktın hayvan.
Anneciğim, ne olacak bu çocuğun hali?
E, yaşlandıkça daha düzelir.
Nasıl yani yaşlandıkça?
E, canım yani o zaman olgunlaşacak. Söylediği cümlelere dikkat edecek. E, daha farklı bakacak dünyaya.
Ay anne, sen Nihat Doğan'dan mı bahsediyorsun?
Sen kimden bahsediyorsun?
Ben tabii ki o benden bahsediyorum.
Ben sana söyledim. Uyarmıştım seni. Bu adamdan çocuk yaparsan böyle olur.
Anneciğim saçmalama, rica ediyorum. Ay benle Ahsen'i de aynı adamdan yaptım.
Mi acaba?
Bak seni mahkemeye veririm. Ağzını topla.
<laughs> Ay bu evde de hiç espri yapılmıyor ayol.
Ya böyle espri mi olur ya? Öf! Uhu!
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Bodrum'dan bir şey isteyen var mı?
Var. Yerli yabancı turist getir bize. Karışık olsun şöyle ortaya.
Ha, ha, ha. Bu gıcık esprine anca böyle tepki verebilirdim. Gülmeyeceğim zira turizm sezonu henüz açılmadı. Neyse ben yavaştan kalkayım, uçağı kaçırmayayım.
Kahvaltı etmeyecek misin Juju?
No tatlım, çünkü uçak kaçabilir her an. Gitmem lazım. Ah! Ah! Lan aç sesini!
Allah tependen baksın be. Niye bağırıyorsun?
Ay en sevdiğim adam Rockçı Babür. Ölüyorum sana, hastayım tarzına olan.
Ay Juju ya ne oluyor anlamıyorum ki.
Ne bağırıyorsun lan bana, atar mı yapıyorsun?
Ne? Ne?
Seviyorum adamı, rockçı Babür diyorum ya. Ah.
Rockçı Babür ne be?
Rock söylüyor işte şarkıcı, görmüyor musun, duymuyor musun? Açsana be. Hastayım anne ya, çok fena hastayım ben buna. Tarzına ölüyorum, hasta oluyorum.
Bence bu da hasta. Baksana böğürüyor.
Annem ya ne avamsın ya. O böğürsün diye konser başına kaç para alıyor, haberin var mı senin?
E o zaman onlar da hasta.
Anlamıyorsun bari sus anne ya. Ne olur sus da adama dinleyeyim ya. Son klibi ya. İlk son. Allah'ım ölüyorum ya. Açsana sesini.
Ay Juju çok açmasam korkuyorum.
Korkma, ısırmaz bebeğim. Ay adamım be. Tarza bak ya. Ölüyorum lan. Hastayım lan. Hasta.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.